Ya Mesut, sen kamerayı mı açtın? Ne yaptın?
Ha, kamerayı açtım.
Gerçekten mi?
Aha.
Aa, ya yeni bir halı aldık, üzerine oturalım dedik yere, bağdaş kuralım.
Ha. Evet.
Sen de hemen kamerayı mı açtın?
Hı hı, tabii.
Yani tuvalete gitsek kamera yapacaksın ha.
Hemen hemen. Tabii.
Hemen hemen.
Hı hı.
Ne bu?
Kral Lear bu.
Yok ya.
Ha, Shakespeare'in devasa yapıtı.
Ciddi misin?
Hı hı, evet, Özdemir Nutku çevirisiyle çe çevirmiş bunu.
Dev asa. Dev asa öyle mi?
Aha, devasa.
Yani öyle bir asa var, o dev gibi bir şey.
Hı hı, evet.
E ben de bunu okuyorum şimdi, ne yapacağız?
Evet,
Herhalde görünür. Sanat nedir? Peki ben buradan bazı yerlere okuyayım.
Hı hı.
Sen de şu anda okumakta olduğun yerlerden birer tümce oku. Böylelikle konuşmuş gibi olalım.
Ha, olabilir.
Şimdi neyse önce okuyalım, sonra konuşuruz üzerine.
E, bu arada Özdemir Nutku'yu görmekte fayda var.
Ya sen bu Özdemir Nutku'yu buraya koyuyorsun da düzgün koyuyorsun mu? Düz koy, yan koy, ters koy.
Hı hı.
Yani ne haber Özdemir?
Dön bakayım sen böyle tepe taklak ol.
Dön dön abi.
Heh, güzel.
Bir de öyle dön.
Güzel. Evet.
Peki. Şimdi ben biraz önce kaldığım yerden bazı tümceler okuyayım. Sen de ardından bir tümce okursun. Böylelikle replik gibi olur. Yani bir adeta tiyatro çalışması yapıyor gibi oluruz.
Evet.
Shakespeare'in karakter yaratma ustası oluşuna kanıt olarak genellikle Lear, Cordelia, Othello, Desdemona, Falstaff, Hamlet gösterilir.
Bu oyunun baş kişisi hiç kuşkusuz Lear'dır.
<laughs> Oysa bütün ötekiler gibi bu karakterler de Shakespeare'e ait değil, Shakespeare'in öncellerinden ödünç aldığı karakterlerdir.
Lear tamamen Shakespeare'in yarattığı bir kişiliktir.
Ve o bu karakterlere daha bir güç katmak şurada dursun, çoğunu olduğundan daha da cılızlaştırmış, çarpıtmış, iğdiş etmiştir.
Tarihsel öyküde Lear'ın hiçbir karakteri yoktur. Anonim tragedyada da o yalnızca bir masalın boyutsuz tipi durumundadır.
Bu durum özellikle de şu anda konumuz olan Kral Lear oyunu için böyledir.
Hatta anonim tragedyada da Lear efsanedeki görünümünden çok daha cılız, çaresiz ve siliktir.
Adı bizce meçhul bir yazarın King Lear adlı oyunundan almıştır Kral Lear'ın konusunu ve kişilerini Shakespeare.
Oysa Shakespeare'in elinde Lear yüce bir anıt durumuna girer. Ama idealize edilmiş, abartılmış bir figür değildir.
Özellikle de Lear ve Cordelia karakterlerini Shakespeare yaratmadığı gibi asıl oyuna göre bunları alabildiğine sönük, zayıf, kişiliksiz tiplere dönüştürmüştür.
O, zaafları ve yaşlılığı da, yaşlılığın da verdiği güçsüzlükle yargılarında kör, bencilliği son sınırına varmış bir kraldır.
Böyle devam ediyor.
Diye gidiyor yani.
Yani böyle devam edersek yani izleyici sıkılabilir. Biraz muhabbet edelim, sohbet edelim. Şimdi bak Mesut kardeşim, sen genç bir arkadaşsın. Bana Hilmi abi ya da Hilmi adı çok var Türkçe'de. Onun için kargalar da kovalıyorum. Mustafa Hilmi abi falan diyebilirsin ya da demeyebilirsin. O beni şu anda ilgilendirmiyor. Bak,
Aslında abi demeye gerek yok sen çünkü o kadar yaşlı yaşlı bir adam değilsin abi.
yaşlı yaşlı değilim tabii, doğru. Dün akşamki çektiğimiz videodan izleyebilirsiniz. Perillius yaşlı yaşlı bir adamdır diyor Özdemir Utku. Şimdi bu okuduğumuz kitapların her ikisi de işin yazgısına bakın, kaderine bakın ki Türkiye İş Bankası Kültür Yayınlarından çıktı. Biri Ekim iki bin yedi tarihinde Lev Nikolayevich Tolstoy'un yazmış olduğu Sanat Nedir? Diğeri ise burnunu karıştırdığı kitap, ters tuttuğu kitap, on birinci baskısını yapmış. Sahte Duygular Mimarı, dört yüz yıldır dünya tiyatro sahnelerini kirleten William Shakespeare'in Kral Lear'ını çeviren linç kampanyası ruhani lideri Linççi Profesör Doktor Özdemir Utku. Burada kendisi. Böyle bazen iniyor, çıkıyor, iniyor, çıkıyor, iniyor, çıkıyor, böyle gidiyor, geziyor. Yani ruh çağırıyoruz sanki anasını satayım. Şimdi Türkiye'deki tiyatro dünyasının kararması için elinden gelen niye ardına koymayan Özdemir Utku tipik bir emperyalist kültür taşıyıcısıdır. Dolayısıyla bir Shakespeare çocuğudur. Tolstoy ise bir anti-Shakespeare çocuğudur. Tolstoy'un bin dokuz yüz altıda yayınladığı Tolstoy on Shakespeare diye uzun bir adı var. Onun İngilizcesini şu anda kestiremiyorum. Yani Shakespeare ve dram sanatı üzerine kitabını okumuş anladığım kadarıyla linççi Özdemir Utku. Çünkü bin dokuz yüz altı yılında İngilizce ve Rusça olarak yayınlandı. İngilizce bildiğine göre bin dokuz yüz seksen altı yılında bu kitaba ön söz yazmış. Dayanamamış Shakespeare'in övme konusunda yirmi bir, yirmi bir sayfalık bir ön söz yazmış. Bu ön sözde de tamamıyla ve tamamıyla Tolstoy'un söylediklerinin tam karşıtını söylemiş. Biraz onun parodisini yaptık biraz önce belgesel anlamda ve her ikisi de cılız sözcüğünü kullanıyor. Tolstoy, Shakespeare'in Kral Lear'ını cılız buluyor. Linççi Profesör Doktor Özdemir Utku ise King Lear'ın Lear'ını cılız buluyor. Dolayısıyla burada rastlantısal değil, bilinçli olarak bir tarihsel linç süreci var. İşte bu mantalitedeki bir adam, Tolstoy'un yapıtlarını linç etmek isteyen bu adam, bana göre, bu benim yorumum tabii ki, Teopa yazarı Coşkun Büktel'in de linç edilmesi için, sosyalist sanatçı Hilmi Bulunmaz'ın da sanatsal ifade olanaklarının imha edilmesi için bir kampanya, kampanya başlatabilirdi ve başlatmıştır. Senin yorumların varsa iyi olur. Özellikle Mesut.
Ben biraz önce internetten de okudum. Şu anda kitaplardan da karşılaştım, karşılaştırdım. Özdemir Utku gerçekten denildiği gibi e, Tolstoy'un aynı paragrafını yazmış ama tam zıttını.
Hı hı.
E, ki büyük ihtimal e, yani o dönemlerde kitap Türkçe'ye çevrilmediği için tabii uyanık ayağına yatarak muhtemelen Türkiye'de kimsenin okumadığını, okumayacağını, okuma ihtimalinin olmadığını bilerek e, oradan bir alıntı yaparak çevirmiş.
Bana çalıntı gibi geliyor ama.
Yorum yapmış.
Ha, neyse.
Çalıntı diyelim, evet doğru ama biraz çarpıtmış tabii. Çaldıktan sonra orasıyla burasıyla oynamış.
Tam yüz seksen derece çarpıtarak. Evet.
Ve tabii şu anda e, konunun sonu yine Özdemir Utku'ya dayanıyor. Bakalım kendisi nasıl cevaplayacak.
<laughs> Merhaba. Ben de iyiyim be.
Yani how are you today? Ah, you speak English. Oh, very well. Let's go, let's go, let's go. Shut up. Okay, another subject.
No.
Yes.
Yes.
Today is Wednesday.
Ee,
Bugün Marmara depreminin yıl dönümü on yedi Ağustos.
evet.
Gerçekten yüreğimiz kanamıştı, kanıyor, kanayacak. Bütün o genç ölüler ışık içinde yatsınlar ve roman, düzeltiyorum, oyun kahramanlarını, nasıl bir kahramansa onlar, eceli gelmeden öldüren William Shakespeare'e lanet olsun. Linç kampanyası ruhani lideri evet, Özlem Utku'ya lanet olsun. Se! İyi akşamlar. O ne yaptın lan? Aa, ulan kitap düşmanısın ha. Kitapsa o, tabii sen de düşman olursun, doğru.